Peki diğer sorum şu. Dünyayı sevmekle dünyaya tapmak arasındaki fark ne sence? Yani var mı bir fark ya da?
Valla param varsa dünyaya taparım. Param yoksa öbür tarafa taparım.
Merhaba, öncelikle seni tanıyalım.
Merhaba, ben Talla.
Adım Fatih.
Yasin Özer.
İsmim Serhat.
Merhaba, ben Hasan.
Merhabalar, ben Ömer Beyatlı, Iraklıyım.
Ben Batuhan.
Batuhan, şimdi sorum şu. Dünyanın 1000 sene mutlu hayatı cennetin bir saatine karşılık gelmez deniliyor. Sen buna katılıyor musun?
Yani katılıyorum, evet.
Katılıyorum. Değişir ya, şimdi kim cennete gitmiş de gelmiş de buna demiş. O da tartışılır sonuçta yani.
Yani şahsen katılmıyorum.
Neden?
Yaşamayı seven bir insan için dünyadaki 1000 yıllık mutluluk bence hiçbir şeye paha biçilmez yani.
Katılıyorum. Dinimiz gereğince katılıyoruz yani. Dünyanın hiçbir güzelliği cennet kadar olamaz.
Katılıyorum.
Neden katılıyorsun?
Bilmediğim bir şeyleri çok merak ettiğim içindir belki. Cenneti bilmiyorum ya. Onun için bence cennet değer ya. Bilmediğim bir şeyi görmeyi çok değer.
Katılmıyorum bence.
Neden?
Dünya güzel bence yani. Yaşamak güzel de öbür dünyada bir saat bence az.
Peki diğer sorum şu. Dünyayı sevmekle dünyaya tapmak arasındaki fark ne sence? Yani var mı bir fark ya da?
Valla param varsa dünyaya taparım. Param yoksa öbür tarafa taparım.
Seversin bazı şeylerini, fazla olur eksik olur ama tapmak dediğinde araya bir şey giriyor yani. Bir zorunluluk tarzı bir şey böyle.
Bence farklı şeyler. Dünyayı sevebiliriz. Ağaçları sevebiliriz, insanları sevebiliriz, hayvanları sevebiliriz. Ama işe çok fazla yoğunluğun olduğumuz zaman, paraya çok fazla odaklı olduğumuz zaman yani bunlar tapmak konusuna girer bence.
Seversin, yaşamayı seversin. Şurada iki gezim eğlenim dersin ama tapmakta ölmemek için yemin etmiş gibisin yani. Öyle söyleyeyim.
Bence fark var.
Nasıl bir fark var?
Yani sevmek, dolu dolu yaşamak demek ama tapmak bir şeyleri beraberinde, zorunlulukları beraberinde getiren bir şey.
Biraz daha açıklayabilir misin?
Yani şimdi en basitinden din olayına değinirsek tapmakta zorunluluklarımız var yerine getirmemiz gereken. Sevmek bambaşka bir şey ama dolu dolu yaşamak, gezmek, tozmak anlamına geliyor. O yüzden bana göre ayrı şeyler.
Dünyaya tapıyorsan her şeyini peşinden koşarsın. Her şey için yani kendini berbat edersin. Ama dünyayı seversen hiçbir şey umurunda olmaz ama yine de seviyorsun, mutlusun. Sevmediğin şeyleri en azından gönlüne koymazsın. Takmayın hayatı. Takılacak gibi bir şey değil. Yani takarsanız tapıyor olursunuz.
Merhaba arkadaşlar. Bir şey almaya karar verdiğimde alternatifleri 2 veya 3'e indiriyorum bazen ama en son şunu alıyorum demek her zaman çok kolay olmayabiliyor. Birinin bir yönden üstünlüğü, diğerinin de başka bir yönden avantajı olabiliyor. Artık bu karşılaştırma için yapılmış özel siteler bile var. A versus B. Yani A ile B'yi aynı özellikleri yönüyle karşılaştırıyor. A vs B yazarsanız karşınıza çıkar internette. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. A ve B iki yerleşim yeri ama hangisini tercih edeceğime karar veremiyorum. Şimdi aynı karşılaştırmayı farklı yönlerden bu iki yerleşim yeri arasında yapalım istiyorum. Hastalık var mı? Cevap A'da var, B'de yok. Sevdiklerinden ayrılık söz konusu mu? A'da evet, B'de hayır. Peki yaşlanmak var mı? A'da evet, B'de hayır. Alacağım lezzet kesintiye uğrar mı? A'da evet, B'de hayır. Peki ölüm var mı? A'da evet, B'de hayır. Haydi buyurun arkadaşlar, siz benim yerimde olsanız hangisini tercih ederdiniz? Evet sevgili arkadaşlar, hiç tereddüt etmeden ben de aynen sizler gibi B'yi tercih ederim. Çünkü B'de hastalık yok, ayrılık yok, lezzetler kesintiye uğramıyor ve en güzeli de ölüm yok.
Ama bunların hepsi A'da var. Sizce bu A ve B memleketleri nereler arkadaşlar? Şöyle bir düşünelim lütfen. Evet doğru. A şu yaşadığımız dünya, B ise Rabbimizin bizlere vaat ettiği cennet. Yalnız B'yi seçmenin küçük bir bedeli var. Bunu sana ihsan edecek Allah'a iman edeceksin, inanacaksın ve inandığın gibi de yaşayacaksın. İşte namaz bu yüzden çok değerli sevgili arkadaşlar. Ebedi mutluluğun anahtarı çünkü. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlar: Dua rahmetin anahtarı, abdest namazın anahtarı, namaz da cennetin anahtarıdır. Dua istemek demektir. Elbette bir şey ancak verebilecek olandan istenir. Rabbimiz de isteyin vereyim diye buyuruyor. Dolayısıyla rahmetin vesilesi duadır. Namaz için nasıl abdest gerekiyorsa ebedi lezzet ve saadet yeri olan cennete kavuşmak için de en temel ibadet olan namaz gerekiyor. Büyüklerimiz dünyanın 1000 sene mutlu mesut hayatı cennetin bir saatine karşılık gelmez demişlerdir. Çünkü biri sonlu, diğeri sonsuz. Sonlu olan şeyin en büyüğü sonsuz olanın bir zerresine karşılık gelemezken şu kısacık hayat içinde küçücük zevkleri için ebedi bir hayatın sonsuz mutluluğunu feda eden, sözüm ona akıllı insanların kulakları çınlasın. Bir diğer taraftan da cennetin anahtarı olan ve kısacık hayattaki günlük sadece bir saat ile bana sonsuzluğu kazandıracak olan namaz asla ama asla beni usandırmamalıdır. Hem ihtiyacım olduğundan hem de lezzetli olduğundan sudan hiç bıkmayan ben namazdan niçin bıkkınlık göstereyim ki? Ona hem muhtacım hem de müthiş bir manevi lezzeti içinde barındırıyor. Kazandırdığı da cabası. Ebedi hayatı tercih edip namaza yönelenler ayrıca dünyayı da terk etmiyor arkadaşlar. Zaten dünya ahiretin tarlası. İnsan tarlasını sevmez mi? Biz Müslümanlar dünyayı seviyoruz, lakin dinimiz için seviyoruz. Dünyayı ebedi hayatımız için seviyoruz. Çünkü bu hayat bize ebedi hayatımızı kazandıracak. Şu yaşadığımız hayat bizim için cennet hayatının bir fidanlık bahçesi hükmündedir. Özetle şunları söyleyebiliriz. İnanan bir insan dünyayı sever ama ona tapmaz. Dünyayı ebedi hayatını kazanmasına vesile olduğu için sever. Dünya için ahiretini feda etmez. Namazı hem insanlık hem de Müslümanlık vazifesi olarak görür. Bir saatini ona ayırmayı kendisi için büyük bir şeref vesilesi olarak bilir. Dolayısıyla inançlı bir insan hem dünyada mutludur hem de ahirette.